Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane makyaj videosu paylaşacağız. Hem ürünleri deneyeceğim hem de makyajımı yapacağım yani onlarla beraber. Bu da gratislerde satılan Wet n Wild markasının ülkemize yeni gelen ürünleri. Gerçekten benim mağazalarda gördüğümde çok heyecanlandığım ürünler olmuştu. Sağ olsun marka da bana bu paketi gönderdi. Ben de sizlerle hemen paylaşmak istedim. Instagram üzerinden sizler için hemen paylaşayım diye sorduğumda sen de bir an önce ürünleri bizlerle paylaş ki biz de indirim zamanlarında ya da normal zamanlarda beğendiğimiz ürün olursa satın alalım diye söylediğiniz için hemen bu videoyu sizlerle çekmek istedim. Ben de gerçekten ilk defa deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bakalım gerçekten mağazalarda görünce çok heyecanlandığım bir koleksiyondu. Hep beraber bakalım ürünler nasılmış. Makyajımıza başlamadan önce bütün ürünlerin linki açıklamalar kısmında olacaktır ve fiyat bilgilerini de hepsini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Daha fazla böyle inceleme tarzı videoları, denemeli makyaj tarzı videoların gelmesini istiyorsanız beğenme ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi kutumuzu açtığımızda içinden, ben tabi bakmış olabilirim kutuya meraktan. Şöyle bir kart çıkıyor. Wet n Wild filtresi diye şöyle bir kart çıkıyor. Sonra içinden bir tane şöyle çok güzel tonlarda, mağazada gerçekten iki far paleti vardı. Ben bunu çok beğenmiştim. Diğerinin renkleri çok güzel. Şöyle hemen paleti açayım. Gerçekten tam benlik tonlar var içinde. Umarım kameradan da çok güzel bir şekilde belli olur tonları, renkleri. Bu şekilde. Şimdi hep beraber şöyle bir tane ten rengiyle başlayarak yapalım. Ön tarafı aynamı aldım. Oradan umarım baka baka yapacağım. Renklerde şu an en açık ton rengini kullanıyorum. Aşağıya baz olması açısından. Bu arada biraz tozuttu. Elimle biraz dokunayım. Ay, yumuşacık bir yapısı var. Gerçekten yumuşacık bir yapısı var farların. Şuradaki en açık rengini tüm göz kapağıma uyguladım. Sonra şuradan bir fırça daha geçip şuradan onun yanındaki rengi alalım. Bunu da şöyle katlanma bölgesine doğru uygulayalım. Bu arada bayağı bir tozuttu. Bu arada ışıltılı renkler var ama böyle çok simsim durmuyor. Yani ışıltılı güzel tonları var. Şimdi onun yanındaki renkleri kullanaraktan göz makyajımızı tamamlayacağız. Ben zaten bu tonundaki renkleri çok seviyorum. Tekrar aynı fırçayla alıyorum.
Biraz renk vermeleri zor gibi geldi bana. Çünkü kaç kere alıyorum, rengini sanki daha veremedi istediğim o tondaki renklerini. Yani evet, birkaç kere almak gerekiyor. Belki de açık tonlu olduğu için de bu şekilde olabilir. Ya da alt tarafına far bazı kullandığımızda daha da yoğunlaştırabiliriz renkleri. Biraz daha bir koyu renge geçelim ki. Ama şu renk çok güzel. Şuradaki rengi kullanacağım biraz daha dış göz kapaklarına doğru. Onun için başka bir fırça alayım en iyisi ben. Şu biraz daha büyük fırçamızı alalım. Bakın görüyorsanız tozlar bayağı bir çıkıyor. Ben toz tutmayı esasında çok dert etmiyorum. Renklerini güzel verdikten sonra hiç sıkıntı olmaz. Onu da dış göz kapağıma doğru uyguluyorum. Yani koyu renk daha fazla renk verdi tabii ki de. Şöyle tozunu attırmayı unutmayın. Biraz daha yoğunlaştırabiliriz. Tabii ki de ben bunları bu kadar sert bırakmayacağım. Şimdi şuradan makyajımda, göz makyajımda ben biraz daha kameranın arkasını yaparken biraz daha koyulttum. Çünkü burada uygulaması bayağı bir zor oldu. Renkleri verme açısından biraz zorlandığımı söyleyebilirim öncelikle. Şimdi maskaramıza geçelim. Gördüğünüz gibi son bitmiş hali bu, dağıtılmış hali bu şekilde oldu. Renkleri gerçekten çok beğendim. Tam benlik renkler. Şimdi şu ambalajına gerçekten de böyle çok değişik bulduğum, çok beğendiğim bir tane maskarası. Bu da yeni geldi. Hepsi yeni geldi yani. Mağazalarda bulabilirsiniz. Ve fırçası şu şekilde. Şu şekilde bükülmeli bir fırçası var, plastik. Ve gerçekten böyle bir değişik yani fırçası. Bunu nasıl kullanacağım onu da bilmiyorum. Bakalım. Bunu da ambalajı dik duracak mı? Mesela bunu masaya şu şekilde koyamıyorsunuz. İlla yatırmanız gerekecek herhalde. Şimdi uygulamamıza geçelim. Yani ilk katta gördüğünüz üzere uzattı ama böyle bir dolgunluk verdiğini söyleyemem. Şu an ilk katta anca uzattığını söyleyebilirim. Umarım oradan da belli oluyordur. Şu şekilde uzattı ilk kat için. Hemen aşağıda biraz uygulama yapalım. Fırçası biraz zor gibi <laughs> geldi bana. Şimdi maskaramıza ikinci katı uygulayalım. Bakalım ikinci katta nasıl bir sonuçlar olacaktır. Hemen şuradan bu sefer biraz el aynasına yapacağım. Şunu da yatırmak gerekiyor yana doğru.
Biraz hemen hemen uygulamamız gerekiyor çünkü biraz kuruluk olmuş. Yani bana diğer maskaralara göre ilk açtığımızda böyle çok ıslak ıslak yapısı gelmedi. Biraz hatta kuru da geldiğini söyleyebilirim. Acaba bu suya dayanıklı falan özelliği var mı ki? Onu da bilmiyorum ama bence şu an tek tek ayırdığını söyleyebilirim. Uzunluk verdiğini söyleyebilirim. Ama dolgunluk verdiğini söyleyemem. Ama bayağı uzattı. İkinci katta daha iyi sonucu alabileceğinize eminim. Şimdi göstereceğim. Uzattı bence. İkisi arasında farkı görebiliyor musunuz? Umarım oradan da belli oluyordur şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi bir uzunluk etkisi olduğunu söyleyebilirim. Güzel. İlk izlenim olarak fena değil. Tabii ki de daha denedikten sonra daha iyi yorumlarımı paylaşabilirim sizlerle. Şimdi fondötenimize geçebiliriz. Umarım rengi bana olur. Şurada biraz kapağına kırılma olmuş. Şu şekilde. Buradan da bunu açıyoruz. Sanırım bu pompalı falan değil. Böyle üstü kürek gibi olan bir şekilde fondöten. Hemen şuradan. Oh, böyle uygulaması da güzel esasında. Biraz kokusu var ve yağlı gibi geldi yapısı bana. Sanki bir ay akıttım da fondöteni. İşte biraz da akışkan, yağlı gibi bir yapısı var. Bir pompası, yani bir çubuk şeyi bütün yüzünüze yetebilecek kadar var yani. Bu pratik geldi esasında tabii. Gene de siz bilirsiniz. Sonra şuradan fırçamız ile dağıtma işlemimizi yapalım. Bence böyle rahatsız edici bir kokusu var ya. Çok takmam kokuları ama biraz da yapısı yağlı gibi geldi bana. Uygulaması bayağı bir çabuk oldu ya. Bayağı böyle güzel bir şekilde dağılma sağlayabildi. Bu arada renk tanımı da güzel uydu gibi geldi bana. Kapatıcı falan hiç uygulamadım. Yani güzel bir kapatıcılığı var. Buradaki böyle sivilce izlerimi falan yani kapadı. Fena değil. Başarılı gibi. Bir tık daha şuraya bir fondöten daha uygulayalım. Bakalım şu sivilcelerin üzerine. Şuralara falan. Şurada da. Ben kapatıcılığını ve yüzde duruşunu sevdiğimi söyleyebilirim. Şu şekilde bence fena da kapamadı. Güzel kapadı. Biraz kokusu var dediğim gibi. Biraz da bir yağlı bir yapısı var gibi geldi. Umarım oradan da ama güzel bir şekilde uyguladı. Fondötenini beğendiğimi söyleyebilirim şu ana kadar. Bu şekilde.
Fondötenimi güzelce bir şekilde uyguladım. Kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama tam yani yüzüme uyacak şekilde olduğunu söyleyebilirim. Umarım böyle çok şey görünmüyordur. Şimdi gerçekten çok merak ettiğim aydınlatıcısını kullanacağım. Bakar mısınız? Ambalajı bir kere çok güzel. Hemen bir kere elimin üstünde denemek istiyorum. Şurada var. Hemen şuradan bir el yardımıyla. Wow. <laughs> Görebiliyor musunuz orada? Ya aydınlatıcısını ben gerçekten görmüştüm internette. Ve birçok kişinin beğendiğini söyleyebilirim sizler için. Böyle içinde böyle altın ışıltıları bulunduran mı desem, nasıl tarif etsem ki bilemedim. Bu şekilde. Şimdi şuradan bir fön fırçası yardımıyla. Genellikle ben bu fırçalarla uygulamıyorum ama daha çok bronzer tarzı fırçalarla uyguluyorum. Tekrardan öyle yapacağım. Yani şu tarz fırçalarla uygulamayı daha çok seviyorum ben aydınlatıcıyı. Şöyle fazlalığını alalım. Of. Of yani. Of ki ne of. Kesinlikle süper ya. Bilmiyorum, ben şu an aydınlatıcıya aşık oldum. Söyleyebilirim şuraları falan da. Gerçekten çok beğendim ben bu aydınlatıcıyı. Sürer sürmez beğenmem. Ama dediğim gibi fotoğraflarını falan görmüştüm. Orada da böyle bayağı güzel duruyordu. Süper. Hemen şu an bir fırça daha alalım. Göz pınarlarımı uygulayayım. Sanırım yeni favorim aydınlatıcı da belli oldu diyebiliriz. Direkt şak diye beğendiğimi söyleyebilirim. Hatta şuralara doğru da biraz daha aydınlık olmasını istiyorsanız uygulayabilirsiniz. Ben aydınlatıcıyı çok sevenlerden kulübündenim gerçekten. Şu kaş altlarımı da aydınlatayım. Bana kalsa böyle bayağı bir aydınlatıcı alacağım yani. O kadar çok seviyorum. Of, gerçekten çok güzel. Işıltıyı umarım şuradaki ışıltıyı siz de benim gibi güzelce bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Makyajımızda son ürün ise şu ruj olacaktır. Bakalım. Şöyle Flormar'larda falan birçok yerde bulabileceğiniz şöyle bir renkte, aynı zamanda o tarz ambalajlarda bir tane ruju, gördüğünüz gibi sünger yapılı bir ruj. Rengi de çok tatlı. Bakalım sürünce nasıl olacak. Bunda bir kokusu var.
Gördüğünüz gibi hemen rengini verdiğini söyleyebilirim. Acaba bu matlaşacak mı onu bilmiyorum işte. Şu şekilde. Ama matlaşacak mı bilmiyorum. Yapısı ve yumuşaklığı çok güzel. Bir kat daha uygulayayım mı acaba? Bakalım bir kat daha uygulayalım. Rengi gerçekten çok güzelmiş. Güzel. Rengini beğendiğimi söyleyebilirim. Benim Wet n Wild markası yeni ürünlerle yaptığım makyajım bu şekilde de böyle güzel, doğal bir makyaj oldu bence. Yani böyle çok ahım şahım bir şey yok. Herkesin yapabileceği türden. Şimdi son olarak da yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Far paletinin içindeki renkleri gerçekten çok sevdim. Tam benim kullanacağım tarzda ve birçok kişiye de hitap edecek tarzda bir far paleti. Far bazı ile daha çok pigmentasyonlarını arttırabilirsiniz. Dediğim gibi birkaç kere uygulama yapmanız gerekiyor. Yani böyle orta derecede bir far paleti diyebilirim. Sonra aydınlatıcısı. Kesinlikle aşık oldum. Kesinlikle çok beğendim. Şu an kendime aynadan baktığım zaman da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bence aydınlatıcısına bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Yani buna aşık oldum. Sonra maskarası da ambalajını gerçekten çok beğendim. Fırçası gerçekten böyle çok değişik bir türde fırça ama iki kat daha tekrardan bakıyorum. Uzatma verdi ama böyle dolgunluk verdiğini, wow olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani bu da orta düzeyde bir maskara. Fondötenini gerçekten bitişini, yapısını, yüzümde verdiği böyle kuru bir his var. Yağlı bir yapısı var ama böyle yüzüm vıcık vıcık yağlı değil, böyle bir kuru his verdi. Yani böyle nasıl tarif edilir bilemedim ama yani güzel bir fondöteni de gerçekten bakmanızı tavsiye edebilirim. Tekrardan ruju matlaştı. Gördüğünüz gibi matlığını çok sevdim. Sürümü çok güzel. Yani rujun diğer renklerine de kesinlikle bakacağım ve alacağımı söyleyebilirim. Rujunu gerçekten bayağı bir beğendim. Benim favorilerim bu üçüydü. Diğerleri de işte diyebiliriz. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, bu tarz inceleme videolarını seviyorsanız aşağıya yorum yazabilirsiniz ve hangi ürünü incelememi istediğini aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün ürünlerin fiyatlarını ve isimlerini hepsini açıklama kısmına yazacağım. O yüzden merak etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.